W W Minecraft'ın ilk ve yeni bölümüne herkes hoşgeldi arkadaşlar. Bu serimizde diğer evrenlerdeki karakterleri kapıştırıyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüzde Jujutsu Kaisen evreni versus Demon Slayer evreni yapacağız. Bakalım hangi evrendeki karakterler daha güçlü, hangi evrendeki karakterler daha yıkıcı olacak. Hadi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce eğer bu seri hoşuna giderse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma dostum. Şimdi arkadaşlar manyak bir V S olacak arkadaşlar. Yani videodan önce ben bunu biraz denedim. Hatta şunu size söylemem gerekiyor. Dün videosunu çektim. Ama mikrofon kayda girmemiş. Ha, tekrardan çekiyorum, öyle söyleyebilirim. Şimdi burada Muzan'la Sukuna'yı eşleştirdik arkadaşlar. Bununla bu kapışacak. Rengoku'yla Mechamaru kapışacak. Yuji Itadori ile Tanjiro iki ana karakter kapışacak. Suguru Geto'yla Akaza kapışacak. Doma'yla Jogo kapışacak. Fushiguro'yla Zohakuten, Michikatsu Tsukune ile Mahito kapışacak. Panda'yla Sekidos kapışacak. Derken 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 bu şekilde. Şimdi ilk önceki ilk fight'ımızı Itadori Yuji ile Tanjiro Kamado ile bir kapışalım. Tamam, hadi bakalım ilk fight'ımız başlasın. Oha! Ne oluyor lan? Oğlum Tanjiro'yu yok etti. İlk round'un kazananı Yuti, Itadori Yuji oldu. Oğlum Itadori kazandı ilk fight'ı. Itadori Yuji kazanan. Şimdi kazananları Itadori... Bir dakika oğlum bunlar ne ya? Nichiren Sword falan gelmiş. Itadori Yuji kazananımız oldu. En sonunda kazananlar arasında bir fight dönecek arkadaşlar. Şuraya koydum. Itadori Yuji kazanan oldu. Yani ikisi de çok güçlü. Mechamaru'yu koyduk. Bir de yanına Rengoku'yu koyabilir miyim? Rengoku hadi bakalım ikinci fight başlasın. Evet. Rengoku saldırma. Oo, Rengoku'dan müthiş hareketler. Ateş haşirası. Mechamaru da iyi saldırıyor ha. Me- Mechamaru da güzel saldırıyor ha. Kim kazanacak acaba bu fight'ı? Evet, Rengoku saldırıyordu. Mechamaru direniyordu. Rengoku'dan ikinci Kaplan Tiger darbesi. Evet, Rengoku baya baya yeniyor gibi şu anda ama Mechamaru da dayanmaya devam etti. Oo, Rengoku. Rengoku kazandı arkadaşlar. Mechamaru'yu yendi. Bir tane Demon Slayer evreninden, bir tane Jujutsu Kaisen evreninden kazanan oldu. Şimdi diğer fightlarımıza geçelim. Akaza ile Suguru Geto. Bakalım kim kazanacak? Önce Suguru Geto'yu koyuyoruz, sonra Akaza. Bakalım kim kazanacak? Oo, Akaza lanetle teknik uyguladı. Geto vurdu. Oo, oha o ne lan? Oha! Oha! Bak kafa kafaya bir mücadele, duvar yıkıldı. Akaza da çok güçlü bu arada. Geto ile Akaza kapışmaya devam ediyor. Oğlum dışarıdan müdahale, bir dakika, dışarıdan müdahale olmaz. Tamam, dışarıdan müdahale olmadı. Onlar çok güçsüz N P C'ler. Saldırmaya devam ediyorlar. Oğlum bu kim? Susamaru kim lan? Susamaru git. Get Geto ölmüyor. Oha. Akaza'yı yok etti lan Geto. Arenanın dışına çıkmayın lan. Oğlum Rengoku nereden geldi? Bir dakika bir dakika Rengoku, bir dakika Rengoku. Rengoku git lan.
Rengoku karışma. Tamam, Rengoku öldü. Akaza'nın canı çok az. Geto'nun canı gitmiyor bile. Ama Geto ne kadar güçlüymüş. Akaza kaybedecek gibi görünüyor. Geto nereye gitti? Dur, time set. Time set night çektik. Oğlum Geto ile Akaza hala kapışıyor mu bunlar? Oğlum nereye gittiler? Arenadan çıktılar arkadaşlar. Çok fazla yaratık spawn olduğu için bir dakika. Şu mobların hepsi gitsin. Tekrardan bunları kapıştırmamız lazım arkadaşlar. Tam çünkü sayılmaz bu. Oğlum Geto da bayağı güçlüymüş lan. Evet, Akaza'nın canı bayağı gidiyor. Geto'nun canı gitmiyor galiba. Akaza vurdu. Akaza fırlattı onu. E, hala çarpışmaya devam ediyorlar. Akaza ile Geto. Oğlum yer kırıldı lan. Arenayı parçalamayın oğlum. İleride başka birileri de savaşıyor da bizim savaşımız burada. Akaza bir forma girdi. Oo, ne oldu? Bir şeyler oldu. Ulan Akaza başkasına saldırmaya başladı. Bu kim lan? Tamam, o önemli bir mob değilmiş galiba. Geto'nun canı hala var. Akaza'nın canı yarıya indi. Ya muhtemelen bu savaşın galibi Ay, Geto olacak. Oğlum duvar kırıldı. Duvarı kırmayın. Arena içinde dövüşün. Tamam, Akaza'yı takip edersek sıkıntı olmaz. Oğlum ne oluyor? Geto ile hala savaşmaya devam ediyor Akaza. Arenanın dışına çıktılar. Akaza yenilecek gibi görünüyor. Akaza bir forma girdi. Geto bir şeyler yapıyor. Ve kazanan... Aa, Akaza'nın kafa gitti. Ama hala savaşmaya devam ediyor Akaza. Oha. Akaza'nın kafa geri geldi. Canını yeniliyor Akaza. Geto da saldırmaya devam ediyor. Geto'nun da canı biraz azaldı. Akaza hala saldırmaya devam ediyor. Ne oldu? Akaza öldü mü? on ikinci Hizuki öldü diyor. Kim kazandı lan? Şu ilerideki canlı olan kim? Geto kazandı arkadaşlar. Lan ne oluyor? Bir sürü lanet geldi buraya. Tamam neyse. Geto kazandı arkadaşlar. Bu mücadelemizin kazananı Suguri Geto. Akaza kaybetti. Şimdi diğer mücadelemize geçmeden önce yine tabii şu barışçılığı alalım. Demon Slayer evreninden Doma ve Jogo. Bakalım hangisi kazanacak? Oğlum bu kim? Lan kaç tane? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Ice Lotus'lar var. Oha bu ne lan? Kaya fırlattı. Kim kazandı? Ne oluyor? Bir dakika, hiçbir şey anlamadım. on ikinci Kuzuki öldü diyor. Oğlum çok fazla yaratıklar geliyor arkadaşlar. Çok zor. Ya dışarıdan müdahalelere karşı açık buralar hep ya. Buraları bir kapatsak mı tek? Neyse buraları ben katman kayasıyla falan tekrardan yapmam lazım galiba. Jogo ve Doma. Hadi bakalım. Kapışın. Oğlum Jogo da iyi vuruyor ha.
Doma buz versus ateş arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Oo! Buz sarkıtla dikitleri attı. İkisi de iyi savaşıyor. Dışarıdan müdahale olmazsa çok güzel bir fight olacak. Doma'nın canı bayağı azaldı, azaldı. Jogo'nun canı nasıl? Jogo'nun da canı azaldı. İkisi de birbirine vurmaya devam ediyor. Ice Lotus'larla savaş saldırmaya devam ediyor. Lan bu kim? Oha dışarıda bu ne lan? Oha bir, bir lanet gibi büyü gibi bir şey yaptı. Oha. Bir forma girdi. Jogo saldırmaya devam ediyor. Ve evet geri geldi Doma. Doma yenilecek gibi görünüyor şu anda. Jogo Jogo daha çok vuruyor gibi. Oo, bir tane daha aynı hareketten yaptı. Oğlum bu neymiş ya böyle? Böyle bir şey mi varmış Demon Slayer'da? Doma kaybedecek gibi. Jogo'nun canı daha çok. Ve evet, kazanan Jogo oluyor arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar Jogo oldu. Doma kazanamadı. Şu anda bir tane Jujutsu Kaisen, bir tane Demon Slayer. Bir tane, iki tane, üç tane Jujutsu Kaisen, bir tane Demon Slayer. Demon Slayer'da kazanan da Rengoku oldu arkadaşlar. Şimdi diğer mücadelemiz Megumi Fushiguro ve Zohakuten olacak. Bakalım bu karşılaşmayı kim kazanacak? Şimdi Fushiguro versus Zohakuten. O ne? Oha ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ağaç saldırısıyla başladı direkt. Ne oluyor? Aa, Fushiguro da fil çağırdı. Oha. Pet, petleriyle dövüşüyorlar lan, ne oluyor? Fushiguro fil çağırdı. E bunlar... Aa, Fushiguro burada mı? Lan ne oluyor? Lanetli teknik. Tamam. Fushiguro. Bu Fushiguro galiba. Fushiguro'nun bir forma girmiş. Bu ağaç çağırıyor. Zohakuten ağaç çağırıyor sadece. Fushiguro bu formda dayanmaya da... Oha, duvarı deldi. Lan Fushiguro nereye gittin? Gel buraya, gel gel gel. Fushiguro gel lan. Aa, içeri giremiyor Fushiguro. Oğlum ağaç, ağaç adam bayağı güçlü. Ben beni de sıkıştırdı. Ağa- Ağaçlar bayağı güçlüymüş. Ne oldu? Hala burada. Zohakuten, Zohakuten sabit. Fushiguro nereye gitti? Dışarıda Rengoku'lar var. Bir dakika bir dakika. Bu savaşı tekrardan başlatmamız gerekiyor. Aranın birazcık içine edildi ama. Bir tarafta bu, bir tarafta e, yanlışlıkla iki tane bundan çağırdım, bir dakika. Birini öldürmem lazım. Tamam. Fushiguro ile kapışmaya başladı. Fushiguro nereye gitti lan? Megumi Fushiguro yerdeki bir şeylerle savaşıyor. Fushiguro'da niye taş kılıç var lan? Niye normal Minecraft kılıcı var? Tamam, Fushiguro saldırıyor. Lanetli teknik kullanmaya devam et. Fushiguro kayboldu. Fushiguro dışarı mı attılar Fushiguro'yu?
Oğlum ne oluyor? Fushiguro hiçbir şey yapamadı galiba bunu ya. Zohakuten sağlam. A- ağaç adam bu ne lan? Makas makas geldi buna. Zohakuten Kanjuro mu? Tamam, buradaki kazanan ee, ağaç adam arkadaşlar. Ya bu ağaç adam, ağaç ejderhalar baksana, ağaçtan ejderhalar çağırıyor. Tamam, çok dağıldı ortalık. Ee, ortalık çok dağıldığı için kazanan Zohakuten diyebiliriz arkadaşlar. Fushiguro hiçbir şey yapamadı. Şimdi Mahito'yla Tsugune'yi kapıştıracağız arkadaşlar. Demon Slayer evreninden Tsugi ve Mahito. Bence Mahito alır gibi bunu ama bakalım. Tsugune ve bir tarafta Mahito. Mahito bak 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 oha. Direkt tekme attı. Yo, hala savaşmaya devam ediyorlar. Tsugune ile Mahito. Tamam. Aa, ne oldu lan, bu ne? Oha, kaç tane yaratık geldi oğlum. Mahito'nun yetenekleri çok fazla. Tsugune, Tsugune gitti bile. Tsugune'nin canı çok az. Ve Mahito kazanacak galiba. Tsugune kılıç çıkardı. Mahito'nun canı gitmiyor bile oğlum, bu ne? Ve kazanan Mahito oldu arkadaşlar. Vay be, bayağı üstünlükle kazandı arkadaşlar Mahito. O yüzden Mahito'yu buraya alıyoruz ve Michisuke Tsugune'yi burada veda ediyoruz. Şimdi Sekido versus Panda. Bakalım hangisi kazanacak? Jujutsu Kaisen evreninden Panda ve Demon Slayer evreninden Sekido. Sekido ve Panda. Bakalım kim kazanacak? Ve saldırmaya başladılar. Dövüş başladı. Panda, Panda yaklaşamıyor bile. Ne oluyor Panda? Oo, Panda vuruyor lan yine. İyi vuruyor Panda. Panda iyi vuruyor. Sekido'nun canı azaldı. Panda'nın canı çok gitmiyor. Yıldırımla saldırıyor Sekido. Oha, Sekido ölümsüz darbe aldı. Panda duvarları yıkıyor. Ve kazanan Panda oluyor. Jujutsu Kaisen evreninden Panda. Tipe baksana Panda'nın. Yani Gojo ile Yoriichi Tsuguni'yi hiç kapıştırmaya gerek yok bence. Gojo her türlü kazanır arkadaşlar. Gojo'yu öldürmek de sıkıntı. O yüzden Gojo'yu koymayacağız. Şimdi elimizde kalan kimler var? Muzan'la Sukuna var arkadaşlar. Boss fight'ı atmadık. Boss fight'ı atalım bakalım. Muzan versus Sukuna. Şimdi önce ayarlarımızı tekrardan ayarlayalım. Time set night'a çekelim. Ve bir tarafta Muzan, diğer tarafta Rumen Sukuna. Bakalım bu fight'ı kim kazanacak? Sukuna'nın canı gitmiyor. Aa, Sukuna'nın canı gitmeye başladı. Muzan uzaktan vuruyor. Sukuna vurdu. Muzan'ın canı gidiyor. Sukuna'nın da canı gidiyor. Kafa kafa. Lan Rengoku sal. Hayır hayır Rengoku sal. Rengoku git lan. Rengoku karışma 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 Rengoku karışma. Oğlum Rengoku karışma. Aa, boss fight hemen Muzan'ı görünce atladı Rengoku da ya.
Sukuna'nın canı gitmiyor neredeyse. Muzan'ın canı bayağı azaldı. Oha! Büyük bir saldırı gerçekleşti. Ne oldu? Sukuna sürekli hasar yemeye başladı. Muzan saldırıyor. Ama muhtemelen Sukuna kazanacak gibi. Sukuna'nın daha çok canı var. Oha! Oha! Ok fırlattı. Ve Ryomen Sukuna kazananı oluyor bu fight'ın. Ve Ryomen Sukuna kazananımız oluyor. Şimdi Yorichi Tsuguni var. Şimdi kaç tane Demon Slayer? Demon Slayer'ları şu üst kata koyacağım arkadaşlar. Pardon, Jujutsu Kaisen'leri şu üst tarafa koyacağım. Jujutsu Kaisen, Jujutsu Kaisen. üç tane Demon Slayer evreninden güçlü insan var. dört tane de bunlar var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunların en güçlüleri Yorichi Tsuguni, Zohakaten, Zohakaten ve Geto ile kapıştıracağız. Bakalım. Bu şekilde bir savaş olacak. Yani Gojo ile Sukuna'yı da en sonunda boss fight olarak birbirleriyle çarpıştıralım. Yoksa yani Gojo ile Sukuna arkadaşlar biliyorsunuz üst düzey bir şey olduğu için onlara karşı bir şey yapamazlar. Şimdi başlatalım tekrardan. Geto ve Zohakaten. Bakalım. Yani bu ağaçlar çok O P. Biri mızrak atıyor burada. Yahaba diye biri mızrak attı burada. Zohakuten'le Geto da güçlü bayağı. Baksana Geto bunun bütün ejderha ağaçlarını parçalıyor. Lan ne oluyor? Oha! Ne oluyor lan? Zohakuten hala hayatta. Geto da hala hayatta. Ağaçlarıyla kapışıyor bunun. Ve ağaçlar aradan gittiğine göre kendisiyle mi kapışacak? Yok. Hayır, hala ağaçlarına saldırıyor. Ağaçlarına saldırma ama ya. Sen şimdi bak. Ya gel bana. Sen şuna saldır, buna saldır. Bak bir dakika bekle. Buna saldır. Tamam, birbirinize saldırın. Heh. Tamam, Geto ile kapışıyorlar hala. Hala ağaçlarıyla kapışmaya devam ediyor. Geto'nun canı ne durumda? Geto'nun canı, Geto'nun canı da full galiba. Lan ne oluyor? Şu ağaçlar çok sinir bozucu. Lan Akaza var burada. Akaza da Geto'ya saldırıyor. Akaza ile Geto'nun savaşı... Geto kazanmıştı Akaza ile savaşı. Oğlum şu an hiçbir şey görmüyorum. Nerede savaşıyorlar? Ağaç adam nerede? Ağaç adamın olduğu yerde fight atacaklar bunlar muhtemelen ama. Oğlum ne oluyor? Akaza niye Geto'ya saldırıyor? İntikam almaya gelmiş Akaza. Tamam, Akaza versus Geto savaşına döndü şu anda tekrardan. Round iki. Akaza'nın canı bayağı gidiyor. Geto'nun canı gitmiyor. Ee, ne oldu şu anda? Akaza çıldırdı. Geto'nun maymunlarıyla oynuyor. Akaza uçtu. Akaza geri geldi.
Ya bu round'u gerek yok ya. İkinci round'a gerek yok. Akaza art yani Geto her türlü alıyor Akaza'yı. Aa, ağaçlar, ağaç adam burada. Yani bu fight uzun soluklu bir fight olduğu için bunlarda kazanan olduğunu söylemek çok zor. Yorichi ile hiç savaşmadılar. Yorichi ile Itadori Yuji kapışamaz. Mahito kapışabilir mi? Panda ile Mahito ile bir kapıştıralım bakalım. Mahito, oğlum ne oluyor? Birileri yıldırım atıyor uzaktan ama anlamadım. Şimdi Mahito ile Yorichi Tsuguni. Bakalım kim kazanacak? Ateş Haşirası mı yoksa Mahito mu? Bakalım kim kazanacak? Ateş Haşirası saldırmaya başladı. Ne oluyor? Oo, oha, ileride birileri daha savaşıyor oğlum. Burası bir kar karıştı şu anda. Ateş Haşirası herkesi kesiyor. Oha! İyi vurdu. Oğlum çok hızlı hareket ediyorlar. Lan! Bunu yok mu etti? Mahito yok etmiş olamaz ya. Bakayım Mahito. Oha! Arkadaşlar Yorichi çok... Oha! Yorichi Mahito'yu yok etti. Tamam, Yorichi kazanan Yorichi Mahito savaşında. Yorichi bayağı güçlü arkadaşlar. Ateş Haşirası bayağı güçlü. O zaman Jogo ile de bir V S atsın. Bir tarafa Jogo, bir tarafa Yorichi. Bakalım kim kazanacak. Evet, Yorichi yanmaya başladı. Jogo'nun canı azaldı. Büyük savaş. Lan bu kim? Inosuke. Inosuke git lan. Inosuke sen onu yenemezsin. Inosuke arada kaynayacak. Neyse. Fark etmez. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Bu kim? Bu kim lan? Oğlum bu kim? Oha, bu kim lan? Biri daha geldi savaşa. Ya arkadaşlar, Yorichi Tsuguni herkesi yok ediyor. Adam çok güçlü. Yorichi bayağı güçlü. Baksana elinde kılıcı, çok manyak bir şey. Yorichi Jogo'yu yendi. Şimdi Panda ile Yorichi ile kapıştıralım. Yani Yorichi çok güçlü. Gojo seviyesinde denk bir karakter arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Şimdi Yorichi'yi koy, bir de Panda. Kapışın bakalım Panda ile. Lan pan, Panda tek yedi. Tamam, Panda tek yediyse Itadori Yuji ile kapış. Ee, Itadori Yuji de tek yedi. Tamam, herkes yeniyor. O zaman Sukuna ile kapış, gel. Gel Ryuma Sukuna ile. Ateş Haşirası versus Sukuna. Bakalım kim kazanacak. Bayağı epik bir savaş oluyor. İlerideki ne lan öyle? Garip şeyler oluyor. Neyse. Canı gitmiyor, canı azalmıyor. Oha, Sukuna'yı bile mi keseceksin sen? Şaka yapıyorsun.
Oha lan çok hızlı hareket ediyorlar. Takip bile edemiyorum. Oğlum ateş aşırısı may... Lan ne oldu? Patlamalı matlamalı bir şeyler oluyor. Oha Sukuna'nı... <gasps> Ateş aşırısı Sukuna'yı da yendi. Oğlum sen nesin lan böyle? Sen nesin lan böyle? Yoriichi Tsuguni. Sukuna'yı da yendi arkadaşlar. Yani Geto'yu da yener bu. Bakayım Geto'yla bir savaştıralım. En sonunda Gojo'yla savaştıralım bakalım. Geto ve Yoriichi hadi bakalım kim kazanacak? Geto'nun hiç şansı yok. Oha. Oğlum Yoriichi çok hızlı hareket ediyor. Bir de yok etti galiba ateş haşirası. Yok etti. Geto'yu da yok etti. Ateş haşirası Geto'yu da yok etti. Yuh. Bayağı güçlüymüş arkadaşlar bu Yoriichi. Ya Gojo mu yoksa Yoriichi mi? Yani Gojo kesilemeyen adam arkadaşlar. Demon, e, Jujutsu Kaisen evreninin en güçlü adamı. Yani burada da Yoriichi de Demon Slayer evreninin en güçlü adamı galiba. Tam bilmiyorum. Tam hakim değilim animeye ama e, Gojo'nun canı çok fazla. Bunun yüz elli canı var ateş haşirasının. Bir şeyler olmaya devam ediyor. Oğlum çok hızlı hareket ediyorlar. Çok hızlı hareket ediyorlar. Bir dakika bir dakika. Spectate modda bunları izlemem gerekiyor arkadaşlar. Ee, tamam. İçine girebilir miyim birinin? Bir dakika. Birinin içine girip izlemek istiyorum bu savaşı. Gojo içine girip izleyebilir miyim? Oğlum çok hızlı hareket ediyorsunuz. Bir dakika. Takip edemiyorum ki. Takip edemiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor oğlum? Neredesiniz lan? Tamam, Gojo saldırmaya devam ediyor. Tamam, birinin içine girdim şu anda. Gojo'nun içine girdim galiba. Ateş aşırasıyla kapışıyoruz şu anda. Ateş aşırası nasıl vuruyor oğlum, bu ne? Çok heyecanlı arkadaşlar. Baksana tipe. Şunun tipe baksanıza arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Nasıl saldırı? Bak canı full hala. Canı azalmıyor. Oğlum bu savaş var ya sabaha kadar. Oha bak Gojo'nun hareketlere bak. Tak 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 tak. Script ata ata gidiyor. Tamam. E, hala kapışmaya devam ediyorlar. Bu savaş beş yüz yıl falan sürecek galiba. Baksana oğlum Gojo'ya bak. Oha. Ha, Gojo'yu geçtim tamam, Gojo'yu anlarım da. Oha. Ne oldu, nereye gitti? Baba nasıl arıyor? Bak bak sapık gibi nasıl arıyor? Aha orada. Hedefin orada. Tamam. E, hedefin orada. Oha ne oluyor lan? Ateş aşırısına bak oğlum, patlattı her yere. Ne oluyor lan? Hince mi? Hince diye bir hedefe ulaşmışım ama ne bilmiyorum. Oğlum Yoriichi Tsuguni niye hasar yemiyor? Gerçekten animede de güçlü mü yoksa oyun mu bozuldu? Baksana oğlum manyak gibi. Ya Gojo Satoru ile kapışıyorsun sen. Gojo Satoru'ya da hasar vuramıyor galiba. Tam anlamadım.
Baksana Gojo nasıl saldırıyor oğlum. Seri seri saldırıyor. Tak tak tak. Çok güzel fight ya. Sabaha kadar izlerim ben bunu. Kahvem değil. Nereye gitti? Bak bak nasıl arıyor. Bak bak sapık gibi nasıl arıyor. Ha nereye gitti? Şu mu? İleridekidir herhalde. Oğlum ne oldu? Kafayı yedi. Aha buldu. Kaçar mı hiç Gojo'dan? Aa iyi sağlam hasar vurdu bu sefer. Hasar yemiş. Yorichi hasar yemiş birazcık. Yorichi'nin peşine giderim. Başım döndü oğlum. Ne yapıyorsun Gojo? Şeyde var ya lanetli teknik koşuşu. Onun gibi koşuyor şu anda. Abi havada kalmış. Aa mavi vurdu. Dur bir dakika. Ee, Game Mode Creative'e geçeyim. Ya burada savaşıyorlar hala, tamam. Şu şekilde izlemeye devam edelim. Gojo'nun canı full. Yoriichi'nin canı birazcık azalmış gibi. Gojo'ya hasar vuramıyor ki Yoriichi. Gojo hasar yemez arkadaşlar. Uzay bilmem ne tekniği var ya, uzay kesiş tekniği. Sadece Sukuna ona hasar vurabilir. Sukuna'nın da sonsuz kesik saldırısı Gojo'nun dokunulmazlığına engel oluyor. Ama Hashira da Sukuna'yı yendi yani. Öyle manyak bir şey. Uf, oğlum çok güzel görünüyor ya. Ya muhtemel arkadaşlar bu savaşın kazananı Gojo olacak. Gojo hasar yemiyor çünkü. Ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum. Evet, sadece partiküller var. Yani diğerinin, Hashira'nın canı da gitmiyor. Gojo'nun da canı gitmiyor. Neyse arkadaşlar, bu savaş sonsuza kadar sürecek. Yani bu savaşın kazananının olduğunu söylemek çok zor. Baksana Tsugi'nin canı yeniliyor. Gojo'nun canı hala sekiz yüz elli fullde. Yani bu maçı, bu kısmı berabere bitmiş diyebiliriz. Bir tane Demon Slayer'dan, iki tane Demon Slayer'dan adam kaldı. Yani Rengoku'yla Rengoku Gojo'yla başa çıkamaz arkadaşlar. İstiyorsanız onu da deneyelim. Hatta şuraya bir tane Rengoku, bir tane Gojo spamlayalım. Şuraya Gojo, bir tane Rengoku. Kapışın bakayım. Yani Yoriichi kadar güçlü değil Rengoku. Bak gördüğünüz gibi Rengoku gitti. Gojo direkt tekledi arkadaşlar. Şunun tipe baksana Gojo. Bak ben bile vuramıyorum oğlum. Creative'de olmama rağmen ben bile kesemiyorum. Şunun tipe baksana.
Neyse arkadaşlar, yani burada Rengoku'yu da elersek yani Zohakuten de hiçbir şey yapamaz. Yani başa baş diyebiliriz arkadaşlar. En güçlüleri Gojo Satoru ve Yoriichi Tsuguni arkadaşlar. Yani Yoriichi hepsini yendi Jujutsu Kaisen evreninden. E, Gojo da Demon Slayer evrenindeki herkesi yener arkadaşlar. Gojo'yu biliyorsunuz zaten. Neyse, video bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse başka hangi anime karakterlerini kapıştırmamı istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.